Bugünkü sohbetimizin konusu sahabeler zamanında mezhep imamlarına ihtiyaç yoktu. Ama tabi'in ve tebe-i tabi'in devrinde mezhebe, mezhep imamlarına ihtiyaç hasıl oldu. Sahabeler zamanında mezhep imamlarına ihtiyaç olmaması, Eshab-ı kiram dinini Peygamber Efendimiz'den dinlediği hadis-i şeriflerin gereğini, Efendimiz Aleyhisselam'dan dinlediği hadis-i şeriflerin gereğini ve tatbikatını Peygamber Efendimiz'e bakarak, dinleyerek öğreniyordu. Direkt Peygamber Efendimiz'i örnek alıyorlardı. Peygamberimizin sohbetine erişemeyen sahabide devamlı Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam'ı dinleme imkanı olanlardan sorup öğreniyorlardı. Ne zaman ki sahabeler dinin neşri için dünyanın dört bucağına hicret ettiler, kimi Şam'a, kimi Yemen'e, kimi Mısır'a dağılmaya başlayınca Efendimizin vefatıyla Medine'de mevcut olan sahabilerin çalışmasıyla Medine'de ev ev dolaşıp bütün mevcut sahabilerin bildiği hadisleri kayıt altına aldılar. Sahabelerin bir kısmı ve tabi'in alimleri hadisleri yazdılar, ezberlediler ve sahabenin hepsinin bildiğini tabi'in uleması ezberleyip soranlara ve ihtiyaç duyulan mevzuları alimleri bilince bütün hadisleri öğrenen alimlerden öğrenen, bilen alimler tabi'in devrinde çoğaldı.
Bu mezhebe ihtiyaç duyulmasının tek sebebi sahabelerin her biri kendine yetecek kadar hadisi biliyordu. Ama daha sonraki gelenler sahabelerin Peygamberimizle yaptığı sohbete erişemediklerinden hadislerin hepsini bilmeye imkan olmadı. O zaman bunu gören tabi'in uleması, sahabenin son devrinde olanlar hadisleri toplamayı, kaydetmeyi, ezberlemeyi vazife bildiler. Sebebi çünkü alimler hadisin tamamını ezbere bilemezlerse bir iki sahabenin bildiği hadis ile işi halledemezler. O zaman sahabelerin bildiği hadislerin hepsi 1 milyon veya 1 milyondan biraz fazla. Bu hadisleri hepsini topladılar, ezberlediler. Artık bir kişi, iki kişi, alimlerden herhangi biri bütün sahabenin bildiği hadisi bir anda sorduğum zaman ezberinde olduğu için Peygamberimizin zamanında böyle bir hadis yoktu, vardı veyahut Peygamber Efendimizin zamanında bu iş serbestti, yasaktı diyebilecek duruma geldiler. Çünkü hadislerin tamamını bilmeyince dinin tamamından haber olmanın imkanı yoktur. Böyle olunca bazıları bu hadislerin daha fazlasını belleyip öğrendiler ve öğrettiler. İşte sahabeden sonra tabi'in devrindeki tebe-i tabi'in devrinde en çok hadis bilene mezhep imamı tabiri kullanıldı. İmam tabiri kullanıldı. Bunlardan dördü daha meşhur oldu. Bunlar sünneti, hadisi şerifi tedvin hususunda farklı metotlarla, farklı metotları esas aldılar Ve işte metot farkı ile kolay bir şekilde herkes dinini bir imamdan öğrenebildi. Bir mezhep imamından öğrenebildi. Bu imamların her birinin biri yolu, yani her birinin bir yolu, bir mezhebi vardı. Her birinin gittiği, mesela İmam-ı Azam diyordu ki, ben Kitabullah'a bakarım. Kitabullah'ta bulamazsam hadisi şeriflere bakarım. Orada da bulamazsam sahabeden hepsinin nasıl hareket ettiklerini icma ümmete bakarım. Orada da bulamazsam ayeti Kur'aniye'ye, hadisi şeriflere, icma ümmete bakarak o mezhebi içtihad ederim. Ama Maliki mezhebi, onun yolu da şöyleydi. Ben herhangi bir meselede Kur'an'a bakarım. Kur'an'da yoksa hadisi şeriflere bakarım. Orada da yoksa Medine halkının hareketlerine bakarım diyordu. Şafii'de daha farklı bir metot, Hanbeli'de de daha bir farklı metot vardır ki bunlar hakikati anlatma hususunda, dinin hakikatini anlatma hususunda birer muhakkik olmuşlardı. Ve kendilerine arkasından din yolunda gidilecek adam dedirtmişlerdi. Mezhep imamı demek arkasından din yolunda gidilecek kişi manasınadır. İşte tabi'in devrinde mezhepler böyle ortaya çıktı. Ehl-i sünnet alimlerinin hak ve uygun gördüğü amelde dört mezhepten Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli rahmetullahi aleyhimden birine bağlanma ihtiyacı olmadığını ve mezheplerin sonradan çıktığını, dinin aslını bilen sahabeler radıyallahu anhüm ecman zamanında bu mezhepler yoktu diyerek tekrar ediyorum. Şimdi dersimizin başında başlıkta söylediğimiz gibi sahabeler zamanında niye mezhep yoktu da sonradan çıktı bu mezhep sonradan çıkmıştır diye itiraz edenlere cevap vermek maksadıyla bu sohbetimizi yapıyoruz. Evet, ehl-i sünnet alimlerinin hak ve uygun gördüğü amelde mezhep dörttür.
Ama sahabeler zamanında doğrudan doğruya Peygamber Efendimiz'e görerek, dinleyerek yaptıkları için mezhebe ihtiyaç yoktu. Dinin aslını bilen sahabeler zamanında bu mezhepler lüzum yoktu. Direkt sahabenin ameli gibi amel etmek yeterlidir diye güya mezhepleri selefiyecilik altında inkara kalkışanlar sapıktırlar. Yani mezhebe ihtiyaç yoktur. Doğrudan doğruya direkt sahabeye bağlanmak gerekir. Yani sahabenin söylediği hadislere bağlanmak gerekir, sahabeye bağlanmak gerekir diyen adamlar, sahabe 100 binden ziyade, bunun kimisi 2 hadis biliyor, kimisi 100 hadis biliyor, kimisi 1000 hadis biliyor. Fakat öyle ki dinin tamamını hadisleri kaydettiklerindeki 1 milyondan ziyade hadisi kaydettiler. Şimdi ancak 1 milyon hadisi bilen sahabenin bildiğinin ne bildiğini, sahabelerin tüm bildiğinin farkına varabilir. 1 milyon hadisten aşağı olduğu zaman isabet kaydedemez. Alimler, ehl-i sünnet alimleri hadisin tamamını bilmesi gerekir. İmam-ı Azam 500 bin hadisi bizim Fatiha'yı ezber okuduğumuz gibi okuyacak durumda hadis hafızıdır. Maliki de öyledir, Şafii de öyledir, Hanbeli de öyledir. Diğer 500 bin tanesini ise ezbere okumasa bile bir anda hani mütalasından kaçmayacak şekilde kaydı altına alınmış. Ama zaten 500 binini bildikten sonra diğer 500 bini de onların diğer rivayet şekilleridir. Yani 500 binini bilen bir adam dinin aslını iyice bilmiş olur. Onun için dinin aslını bilen bir alimi bulmak lazım. 100 binden ziyade sahabeyi bir araya getiremediğine göre, tek sahabede bildiği dini anlatmaya yetmediğine göre, o zaman bütün sahabelerin bildiğini bir adamda toplamak gerekiyor. Yoksa isabet kaydı az olur. İşte onun için niye efendim mezhebe ihtiyaç var, sahabe zamanında yoktu demek, sahabe zamanındaki ihtiyacıyla sahabeden sonraki zamandaki ihtiyacı anlamamaktır.
Böyle ederek zaten onların dertleri dini anlamak değil, dinden koparmak. Dinden koparmak için evvela mezhepten koparıyorlar. Mezhepten kopardıktan sonra da artık dinde mezhep imamlarının söylediğini söylemiyorlar. Kendileri ne kadar hadis biliyor. Bugün müçtehit dediğin adam, yani müçtehit olan alim en aşağıdan hadisin üçte birini ezbere biliyor yani. 1 milyon hadis varsa 300 binden ziyade olmaya, 300'den binden ziyade 330 bin hadis bilmeyen bir adam müçtehit olmaz. Büyük imamlar belki 500 bin hadisi biliyorlar ise de İbn Abidin dediği gibi, ama ikinci sınıf müçtehitler de 3 milyondan ziyade 4 milyona yakın hadis biliyor. 300 binden ziyade, yanlış söyledim, 300 binden ziyade 400 bine yakın hadis biliyor. Öbürleri ise hakim müçtehit olanlar ise 500 bin hadis biliyorlar ezbere. Bizim Fatiha okuduğumuz gibi adama sorduğun zaman dinde böyle bir hadis var mıdır? Vardır yoktur değil, saniyede söylemesi lazım. 500 bin hadisi bir adam mütalaa etse kaç senede bitirir? Yani kaç günde bitirir? Bitirdiği hadisin başını bellerken sonunu unutur ezberin olmadıktan sonra. Hafız olmayan bir adama Kur'an-ı Kerim'de bu ayet nerede diye sorduğunda isabet kaydeder mi? Hayır, etmez. Ama hafız olursa, Kur'an-ı Kerim baştan sonuna kadar ezber olursa, Kur'an'da böyle bir ayet var mı dedi. Vardır yoktur saniyede söyler. Kim aldatıyorsunuz siz ya? Bir müçtehidin bildiği hadis başka, müçtehit şeyine ulaşmamış. Koskoca İmam-ı Gazali Hüccetül İslam olduğu halde 300 bin hadis bilmesinden dolayı 330, yani 300 binden ziyade bilen bir müçtehide bağlanmayı uygun görmüştür. Ya onun dışındaki şimdiki alimler 10 bin hadisi bir Buhari'yi bile ezber okuyacak kafada değildir. O zaman sen hadisin tamamını bilmedikten sonra dini niye anlayacaksın? Evet. Heyat. Onlar müçtehidin ne demek olduğunu bilselerdi, onlar bizden daha ziyade müçtehit imamlara bağlanırlardı. Allah'ım onlara da ehli sünnet alimlerinin eserlerini okumasını ve ona uymasını nasip etsin. Mezhebe ihtiyaç yoktu demek büyük sapıklıktır. Allah korusun. Tamam.